Gezi Parkı protestolarında olana geçiyoruz. Burada öne çıkan Ege Üniversitesi öğrencilerinin durumu. Derslerinin yoğunluğundan eyleme katılamayınca dersleri dışarı çıktı.
Ders başlıyor, ders, ders.
İzmir'de Ege Üniversitesi öğrencileri derslerinin yoğunluğundan Gezi Parkı eylemlerine katılamayınca dersler sokağa taşındı.
Maliyetlendirme çalışmaları birazcık sorun artık.
Öğretim üyesi Türker Susmuş, birinci kordona ders tahtası kurarak öğrencilere burada ders anlattı.
Üretimine başlanıp tamamlanmış olması. Hem dedim size yarın yapılacak olan maliyet muhasebesi sınav öncesinde ben sizi ders çalıştırayım. Hem de dersten sonra da kendi bireysel demokratik tepkimi göstermek istedim. Yine böldüğümüzde birim maliyeti buluyoruz.
Gençler bu sayede hem sınavlarına hazırlanıyor hem de eyleme katılıyor.
Safhalara montaj yapılıyor gibi düşünebilirsiniz.
Biz de buradayız, biz de direniyoruz ama gördüğünüz gibi bilim yapıyoruz, ilim yapıyoruz, dersimize devam ediyoruz.
Türker hocamızın bize ders anlatacak bugün. Yarınki sınavımız inşallah güzel geçer. <laughs> Önemli olan sınav değil ama. Önemli olan Türkiye'nin geleceği, Türkiye'nin nereye gitti.
Ve verdiğin nefesle son kez kasıklarından derinleş.
Açık hava sınıfının yanında ise yoga eğitimi var.
Aç, bak, selamla göğüs kafesi.
Onlar da dersleri dışarıda yaparak eylemlere destek veriyor.
Yere doğru uçmaya başla.
Kentin diğer kesimlerinde de eylemler devam etti. Gündoğdu Meydanı'nda toplananlar konserlerde bir araya geldi.